Herkese merhaba arkadaşlar. AI Agent Token artık her kullanıcı tarafından yaratılabilir hale geldi arkadaşlar. BNB Chain sayesinde hiçbir kod yazmadan yapay zeka token'ı oluşturabiliyoruz. Bunun nasıl yapıldığını adım adım göstereceğim. Artık herkesin, yani kod bilmeyen dahil herkesin yapay zeka token'ı üretebilir hale gelmiş olacak. bnbchain.org sitesine girdikten sonra zaten linki ben aşağı bırakacağım. AI Agent kısmına giriyorsunuz arkadaşlar. Burada yine AI Agent kısmı var. Buna bir kere tıklayınca yapay zeka ajanları bölümüne gelmiş olacaksınız arkadaşlar. Burada BNB Chain'in desteklediği yapay zeka üretim aplikasyonlarını aşağıda yine görebileceksiniz. Ben biraz daha aşağı inip Eternal AI kullanıyorum. Bir nevi 3-5 adımda kendi yapay zekanızı eğitmiş ve bunu tokenize etmiş hale getirmiş olacaksınız. Eternal AI'ya bir kere tıklayınca sizi şöyle bir sayfa karşılıyor. Gördüğünüz gibi BSC ağında olduğunu bize gösteriyor. EternalAI.org. Burada en çok alınıp satılan yapay zeka tokenlarını görüyorsunuz arkadaşlar. BSC ağında olanları. Tabi BSC ağı diğer ağlara göre daha düşük fee oranına sahip olduğu için genelde BSC ağında tokenlar üretiliyor. Kendi tokenınızı yaratmak için EAI token'ına ihtiyacınız olacak. Yani Eternal'ın kendi token'ına ihtiyacınız olacak. Yine BSC ağından alınabiliyor. Ben bunun da adımını size göstereceğim. Öncelikle burada satın alma işlemini göstermek istiyorum. Hemen buradaki butona bir kere tıklıyoruz. Daha sonra pancakeswap.finance sitesine giriş yaptı. Burada Connect Wallet tuşu var. Buna yine bir kere tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, PancakeSwap web sitesine giriş yaptık. Şimdi bu sağ üstten gördüğünüz gibi Connect Wallet deyip cüzdanımızı bağladım arkadaşlar. Cüzdanımızı bağladıktan sonra 100 adet EAI almak istediğimi yazdım. Şu anki fiyatıyla 4 dolar ediyor. Swap tuşuna bir kere basıyorum. Confirm diyorum. Swap işlemini daha sonra onaylıyorum arkadaşlar. Yine BNB Chain üzerinden EAI token'ımız cüzdanımıza gelecek. Şu an onay işlemimiz gerçekleşti. Yani artık satın alma işlemimiz bitti. Cüzdanımıza da gelmiş bulundu arkadaşlar. Bundan sonra kendi yapay zeka tokenimizi oluşturmak için Create BNB Chain Agent tuşuna bir kere basıyoruz. Burada hangi yapay zeka türünde oluşturacağımızı soruyor. Çünkü birçok aracı var. Burada sosyal ajan dediği yapay zeka aracınızı sosyal ağlarda otomatik olarak paylaşım yapacak ve etkileşime girecek şekilde özelleştirin diyor. Bunun dışında en çok kullanılan Jeton X AI dediği meme coin'inizi hayata geçirerek otonom bir yapay zeka aracı yaratın. Yine aynı şekilde çok kullanılan NFT X yapay zeka dedi. Sadece birkaç tıklamayla statik fotoğrafınız, yani JPEG formatındaki herhangi bir fotoğrafı canlı, etkileşimli ve akıllı bir yapay zeka aracına dönüştürün diyor. Ben burada basit olması adına NFT üzerinden gideceğim. Bir kere tıkladım. Burada zaten cüzdanımda da AI token'ının geldiğini görmüş olacaksınız arkadaşlar. Çünkü kendi yapay zeka aracımızı yaratırken bu token'a ihtiyacımız olacak. Burada NFT koleksiyonlarından bir tanesini seçmemizi istiyor. Burada yapmamız gereken CryptoPunk'ı seçiyorum. CryptoPunk'tan hangi NFT'yi kullanmak istediğini soruyor aslında. Ben buraya 2 numara diyeyim. Şu NFT'yi kullansın. Next diyorum. Siz de bu aşamalardan geçerek yine kendi NFT'nizi oluşturmuş olacaksınız. Burada NFT'nize bir isim verebilirsiniz. Şurada açıklama, işte yapay zeka aracı olduğunu belirten bir açıklama var. Ben burayı değiştirmiyorum. Bu ismi de şöyle bir isim koydum arkadaşlar. Buraya isterseniz yine sormak istediğiniz soruları örnek olması açısından yapay zeka botunuzu burada test etmiş oluyorsunuz. Ben böyle bir isim verdim. Tekrardan next diyorum. Tabii ki fotoğrafı da değiştirebilirsiniz burada. Burada AI Agent NFT'nizin kısa ismini soruyor. Ben yine şöyle yapıyorum. ACP dedim. İşte AI Agent CryptoPunk diye ACP diye kısa isim koydum. Aşağı doğru iniyorum. BNB Smart Chain'i seçtim burada. Çünkü BNB Chain üzerinden yapıyorum. Düşük fee olduğu için. Tekrardan Next diyorum. Burada bizden ödeme istiyor. Çünkü üretimi basması için oldukça düşük bir ücret. Sanırım 2 dolara bir tokenize edilmiş NFT üretimini sağlamış olacağız. Yine burada Pay diyorum. Burada Pay tuşuna bir kere bastım. Cüzdanımızı onay vereceğim. Evet, 40 adetim kaldı. Ödeme geldi. Şurada da gördüğünüz gibi onay işlemi tamam. Manage Your Agent diye bir tuş çıktı. Buna bir kere tıklıyorum. Şuradan da bakayım düştüğünü göreceksiniz. Artık arkadaşlar buradan tüm ayarlarımızı yapabiliyoruz. İsterseniz Twitter'ınıza bağlayabilirsiniz. İsterseniz birçok ayar yapabilirsiniz. Burada harici olarak kendi yapay zekanızın diğer yapay zekalarla iletişim halini geçmesini sağlayabilirsiniz. Bunun dışında gördüğünüz gibi sol tarafta birçok Coming Soon yazısını göreceksiniz. Yani OpenSea'de de sanırım çalışacak. Bunun dışında DeFi arayüzlerinde de çalışabiliyor. Yine personel kısmından kendi ayarlarınızı editleyip yine düzeltebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, benim oluşturduğum token şu an en üstte gördüğünüz gibi. Ama en üstte olmasaydı Top Up tuşuna bir kere basıp yine kendi token'ımı en üstte alabilirdim. Yapay zeka NFT'leri üzerinden aslında bir token alım satım işlemini açmış olduk. 2.8K bir market kapasitesi var. Buna bir kere tıkladım şimdi. 40 adet benim cüzdanımda EAI token'ım kaldı. Şu an buradan istersen ACP'yi alıp satabilirim. Şu an %20'siyle almak istiyorum. Mesela kaç tane geliyormuş?
103.000 ACP geliyor. Buy seçeneğine tıklıyorum. Ne kadar dedik? Buraya 8 adeti yazdım. Miktarı onayla dedim. Tekrardan onayla dedim. Alındı arkadaşlar. İki kere tıkladığım için bu sayfa geldi. Kapatıyorum. Şu an onaylandığını görüyorsunuz arkadaşlar. Bakiyemden de düştü. Sayfayı yenilemem gerekiyor. Sell kısmına geldim. Şu an elimdeki ACP miktarını görüyorsunuz. 102.000 adet ACP elimde var arkadaşlar. 32 adet de EAI elimde kalmış oldu. Yani içeride kendi yapay zeka botumun token'ını alıp satabiliyorum. Bunun adeti ne kadar oluyor? Onu da hemen size göstereyim. İlk basım aşamasındaki ekrana dönebilirsek eğer, cüzdanımızı yapıştırdık buraya. Buradan tokenların kısmına geldik. ACP token'ını tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra maksimum arzının 1 milyar adet olduğunu gördük. Şu an 3 holder varmış. Sanırım benimle birlikte test aşamasında birileri daha aldı ya da ben eksik atladığım bir şey var ama almış da olabilirler. Evet arkadaşlar, burada elimde şu an iki tane token oldu. Biri kendi token'ım, bir de yüksek market kapasitesi olanlardan bir tane aldım. Tabii ki buradaki tokenların tıpkı Pump Fun'da, Solana'da olduğu gibi yükselip fiyatları çıkabilir EAI karşılığında. Burada amacımız yapay zeka araçlarını blockchain arayüzü üzerinde kullanımı ve etkileşim halinde, yani agent kısmını, ajan kısmını yapabilmemiz. Aynı zamanda burada 1 milyar adet ACP tokenlarını yine alıp satabiliyoruz. Tabii şurada ufak bir soru işareti var. ACP'ler NFT olarak üretiliyor. Yani basım aşamasında gördüğünüz gibi NFT olarak üretilse de burada tokenize olmuş halinde görebiliyoruz. Peki madem tokenize hali olmuş, neden jeton üretmedik? İlerleyen zamanlarda bu NFT'nin ayrımı şu şekilde olacaktır diye düşünüyorum. İlk kurulum yaparken OpenSea kısmındaki yapay zeka araçlarını sadece belki NFT basan kısımlar kullanabilecek, jeton basan kısımlar ise DeFi kısmını kullanabilecek olabilir. Bu yüzden seçiminizi yaparken üretim kısmında ona göre yapın derim arkadaşlar. Yine aklınıza takılan sorular olursa dediğim gibi yorum kısmına bana sorularınızı sorabilirsiniz. Bir sonraki videoda yine görüşmek üzere arkadaşlar.